Şöyle bir durum var. Efeler Yolu yirmi yedinci etap Şirince Meryemana rotasını yürümek isteyen arkadaşlar ya da ikiye bölmek isteyen arkadaşlar. Yani Çamlık Şirince, Çamlık Meryemana yapılabilir ya da Şirince Çamlık yapılıp oradan gelinebilir. Bu şekilde buradan dolmuşlara binip ulaşımınızı sağlayabilirsiniz.
Vallahi merak ettim, aşağı çekeceğiz.
Yürüyüşümüze devam ediyoruz. Çamlık'tan Şirince'ye. Ben Meryemana Şirince rotasını ikiye böldüm. Şirince'de geri döner miyim, kamp atar mıyım? Oranın durumuna göre bakacağım. Şimdi rotadayız, devam ediyorum. Buradan rotaya giriş yapıyoruz ve devam ediyoruz. Arkadaşlar Çamlık'tan çıktıktan sonra asfaltı hemen geçiyorsunuz. Sağ tarafınızda yine arı kovanları var. Bu noktada da yine alerjisi olan ya da arılarla alakalı problemi olan arkadaşlarımız biraz geniş alarak rotanın üzerinden geçebilir. Çamlık asfaltından sonra böyle geniş bir patikadan yukarı doğru çıkıyoruz. Herhangi bir problem yok. beş yüz metre böyle bir alandan yükselip Çamlık alandan, patikadan toprak yola giriyoruz ve bir süre toprak yoldan devam edeceğiz. Biraz nefes nefeseyim arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir yandan çekip bir yandan ilerlemeye çalışıyorum. Çamlık asfaltından sonra birinci kilometreyi geçtik arkadaşlar. Solumuz şöyle. Gördüğünüz yer Çamlık Selçuk yolu. Böyle yukarı doğru biraz tırmanacağız. Yol bu şekilde devam ediyor. Üçüncü kilometredeyiz arkadaşlar Çamlık'tan sonra. Bu noktada rota biraz daha güzelleşiyor. Toprak yoldan devam ediyorsunuz. Oldukça basit bir rota diyebilirim. Böyle bir çamlığın içerisine giriyorsunuz rotadan devam ettiğinizde. Bu çamlıktan yükselmeye başlıyorsunuz. Bu noktalarda dikkat edebilirsiniz. İşaretlemeler ağaçların üzerinde bu noktalarda. üç yüz metrelik yükselişten sonra tekrar orman içi stabilize toprak yola giriyorsunuz. Buradan devam ediyoruz. Çamlık'tan Şirince'ye doğru yürüyorsanız eğer, dediğim toprak yolu geçtikten sonra bir ufak patika geliyor orman içi. Çalıların arasından tırmanıyorsunuz hafif. üç yüz metre sonra az önce bahsettiğim noktadan sağa doğru G P S yardımıyla yürüyorsunuz. İleride zaten toprak yolunun ilerisinde işaretlemeler var. Evet, bu noktada hemen yerde bir işaretleme var. Pek görünür değil. Ama en azından G P S ile beraber doğru noktada olduğumuzu anlıyoruz.
Çamlık'tan gelirken arkadaşlar, dediğim gibi bu toprak yolu böyle geliyoruz. Bir yol ayrımı var. Burada bir üç yol var. Geldiğiniz yön. Sağ tarafı, sol tarafı toprak yol. Devam ediyoruz. Zaten ileride işaretlemeleri göreceksiniz. Rotanın bu kısmı tabii daha zevkli olmaya başlıyor. Yani ben şahsen orman içi patika yolları ya da böyle sağlı sollu orman içerisinden giden orman yollarını seviyorum. Bir noktada dinlendirici oluyor. Yani diziniz, ayaklarınız dinlenebiliyor. Diğer taraftan da yine sessiz, sakin ormanın havasını alarak yürüyüşünüzü gerçekleştirebiliyorsunuz. Evet, böyle güzel, harika, tertemiz bir orman havası ama üzücü şeyler de oluyor. Yani bunu insan kendi toprağına nasıl yapar ben bilmiyorum. Yazık, çok yazık. Efeler yolu bu saate kadar bizi hiç üzmedi. Yani hava anlamında, karşılaştığımız insanlar anlamında her noktada insanlar elinden geleni yapıyorlar, yardımcı oluyorlar. Barınma konusunda problemleri çözmeye çalışıyorlar. Yemeğini paylaşan, çayını paylaşan oluyor. Bu noktada güzel, kültürel değerleri hala taşıyan güzel bir rota. Ve dağ çilekleri var. Ara ara yolunuzda çıkıyor. Bunlardan yiyebilirsiniz. Şurada da küçük bir kuş kardeşimizin yuvasını gördüm. Çok tatlı duruyor orada. Efeler yolunda bu meyvelere ara sıra rastlayabiliyoruz. Küçük atıştırmalık şeklinde enerji alabilirsiniz. Böyle ara sıra güzel çiçekler geliyor karşıma. Onları çekmeyi çok seviyorum. Dördüncü kilometreyi geçtik. Toprak yol bu şekilde devam ediyor. Sağ tarafımıza şöyle bir zeytinlik. Şurada meyve ağaçları var. Hafif birkaç yerleşim var. Sol tarafımızda böyle orman, çamlık. Biz de bu şekilde devam ediyoruz. Çamlıktan sonra beşinci kilometredeyiz. Bu noktaya kadar ben herhangi bir su kaynağıyla karşılaşmadım. Zaten rota üzerinde de işaretlenmemiş. Eğer ihtiyacınız varsa burada hanelerden herhangi birinden rica etseniz yardımcı olurlar diye düşünüyorum. Şu an oldukça sessiz. Büyük ihtimal herkes tarlasında, tapasında çalışıyor. Biz rotamıza devam ediyoruz. Az ileride zaten Efeler Yolu kamp alanı diye işaretleme var.
Oraya da bir bakacağız. Nasıl bir yermiş, nasıl bir noktaymış. Size bilgisini vereceğim. Bu arada köy yerinde küçük av köpekleri ya da büyük çoban köpekleri denk gelebilir. Sakin kalmanızda fayda var. Herhangi bir problem olmayacaktır. Evet. İti yandık ve çomağı hazırladık ama sakin. Bu kardeşimiz yeni doğurmuş. Hemen karşıda erkeği geliyor. Ama biz de çok ilgileniyor gibi değiller zaten. Bu haneleri geçtikten sonra Efeler Yolu hemen şu sağ tarafta bir tane kamp alanı diye bir yer işaretlemiş. Yani bilmiyorum, ben çok müsait bir yer göremedim sanırım. Belki ben görememişimdir. Ha, şuralar var. Buralarda belki bir kamp atılabilir. Ee, ondan hariç yani Efeler Yolu ile ilgili zaten net, güncel bilgileri, rota güncellemelerini w w w nokta efeler yolu nokta com adresinden devamlı takip edin derim bu yola çıkmadan önce. Bir de Wikiloc üzerinden Efeler Yolu kültür rotaları paylaşımları var. Orada da yine rotalar güncel bir şekilde paylaşılıyor ya da güncellemeler yapılıyor. Çünkü bu rota üzerinde bazen ağaç kesim çalışmaları yapılabiliyor. Bazen arsa, tarla sınırları tekrardan çiziliyor. Bunlarla ilgili sıkıntılar olabiliyor. Yola çıkmadan önce güncel rotaları indirdiğinizden ya da rotaların, elinizdeki rotaların güncel olduğundan emin olun. Nasıl oluyor ya? İnsan nasıl kendi çöpünü yere atabiliyor? Bu kadar güzel köyleri, ovaları, tarlaları, ağaçları çöpe boğabiliyoruz. Yazık. Evet, buraya kadar su kaynağı olmadığından bahsetmiştim. İlk su kaynağını gördüm. Bu bizim ilk su kaynağımız. Şu an benim yol üzerinde denk geldiğim. Akıyor gayet sağlam bir şekilde. Bunu Efeler Yolu Kültür Rotası üzerinde zaten işaretlemiş arkadaşlar. Ben de kendi yürüdüğüm rota üzerinde, kendi rota kaydında işaretleyeceğim. Gördüğünüz gibi buraya çok güzel bir şekilde yolun ismi de yazıyor. Bu yol Efeler Yolu arkadaşlar. Şirince'ye son beş kilometremiz kaldı. Yol bu şekilde devam ediyor. Yani ortalama dört beş saatte bitecek bir rotaya benziyor. sekizinci kilometredeyiz. Toprak yoldan devam ediyoruz. Sessiz, sakin. Şu ana kadar sorunsuz bir rota. Şirince'de sanırım üç kilometre kaldı. Yani bir sıkıntı olmazsa bir, bir buçuk saate kadar Şirince'de olacağım.
Sonra o noktada biliyorsunuz Şirince oldukça turistik bir yer zaten. Kafeler, restoranlar, konaklama anlamında oldukça fazla mekan, yeme içme, her şey mevcut. Orada konaklayabilirsiniz. Ya da Selçuk'a minibüslerle devam edip oradan gitmek istediğiniz yere ulaşım sağlayabilirsiniz. onuncu kilometre arkadaşlar. Yine böyle ormanların arasından gidiyoruz. on birinci kilometredeyiz. Burası Efeler Yolu Kültür Rotası oluşturucuları tarafından işaretlenen kamp alanı. Şöyle gösteriyorum size arkadaşlar. Şöyle geniş düzlük bir alan. Buradan sonra da zaten aşağı doğru inip Şirince'ye varıyoruz. Kamp alanını geçtikten sonra aşağı doğru iniş başlıyor. Şirince köyüne doğru iniyoruz. Böyle bir patika, yine geniş, oldukça düzgün. İşaretlemeler yerinde. Buradan bir kilometre yürüdükten sonra zaten varmış olacaksınız. Devam ediyoruz. Son beş yüz altı yüz metremiz kaldı. Böyle kayalık bir patikaya iniyorsunuz. Bu patikaya indikten sonra zaten Şirince ayaklarınızın altında olacak. Rotayı da sonlandırabilirsiniz. Ben köye varınca size Efeler Yolu pasaportunuzu nerede mühürletebileceğinize dair yerleri de göstermeye çalışacağım. Aşağısı gördüğünüz gibi Şirince. Taş döşenmiş bir yola giriyoruz. Şu an köyün sınırları içerisindeyiz. Burada sağlı sollu konaklamak için, yeme içme için işletmeler var. Eğer zamanınız ve hevesiniz varsa mesela bağ evleri diyor. İlyastepe bağ evleri. Buralarda da konaklayabilirsiniz. Şirince köyünün içerisindeyiz. Bu şekilde konaklama yerleri, alışveriş yerleri mevcut. Bilen biliyor zaten burayı. Biz bilmeyen anlatıyoruz.
Şirince'ye geldiğimizde arkadaşlar çarşıda hemen gördüğünüz gibi eski mahzen var. Burada Arif Bey'i bulduğunuzda Arif Bey size mühür anlamında konaklama, yeme içme anlamında yol gösterecektir. Teşekkür ediyoruz Arif Bey.
Afiyet olsun.
Sağ olsun bize bir de kahve ikramı oldu. Bu arada burası oldukça şık bir şarap mahzeni. Burada istediğiniz çeşit şaraba ulaşabilirsiniz. Meryem Ana Şirince yürüyüşünü noktaladık. Efeler Yolu yirmi yedinci etap.
Merhaba.
Yanımızda şu an eski mahzenin sahibi Arif abi var. Buraya geldiğinizde mühür onda.
Evet.
E, mühür için yardım alabilirsiniz. Burada güzel bir şarap mahzeni var. Eğer içki tüketiyorsanız kendisinden yardım alabilirsiniz yine. O noktada da yardımcı olacaktır. Sağ olsun bize kahvemizi de ısmarladı.
Her zaman.
Yorgunluğunun üzerine gayet iyi geldi. Teşekkür ediyoruz Arif abi. Ben çok memnun oldum.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Senin de söylemek istediğin bir şey varsa e, buyur. Biz seni dinliyoruz abi.
Gelen her misafirimize en iyi şekilde yardımcı olmaya çalışırız. Ağırlamaya çalışırız. Herkesi bekleriz Şirince'mize.
Teşekkür ederiz abi. Çok sağ olasın.
Biz teşekkür ederiz.
Memnun oldum. Şirince'ye geldiğinizde köyün içerisinde Şirince Market var. Muhtarımız yanımda İsmail Bey.
Evet.
Geldiğiniz zaman size e, konaklama anlamında, yeme içme ya da nerede ne bulacağınız anlamında gerekli yardım yapacaktır. Sağ olsun.
Kesinlikle kesinlikle doğa severleri bekliyoruz Şirince'ye.
Eyvallah. Bizi gerçekten iyi ağırladı. Teşekkür ediyoruz. Burada herhangi bir şekilde problem yaşamazsınız. Muhtarımıza teşekkür ediyoruz muhtarım.
Ne demek ne demek. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere inşallah.
Tüm arkadaşları bekliyoruz doğa severleri.
Eyvallah. Çok sağ olun. Sizin ayrıca söylemek istediğiniz bir şey varsa buyurun.
Şirince çok güzel bir lokasyon bu yürüyüş yolunda. Kesinlikle herkese bekliyoruz buraya yani.
Teşekkür ederim muhtarım.
Yürümek başka Şirince'de.
<laughs> Eyvallah. Sağ olun. Teşekkürler.